M noktasal cismine şekildeki gibi altı Newton, altı kök iki Newton ve on Newton'luk kuvvetler aynı anda uygulanıyor. Buna göre M cisminin hareketsiz kalması için uygulanması gereken kuvvetin büyüklüğü kaç Newton olmalıdır? Bileşke kuvvete eşit ve zıt vektör, yani bileşke kuvvetin büyüklüğüne eşit ve zıt vektör M cisminin hareketsiz kalmasını sağlar. Dolayısıyla bileşke kuvvetin büyüklüğünde olmalı. Bileşke kuvvet bize cevabı verecektir. Bileşke kuvveti bulalım. altı kök ikinin bileşenlere bakın. altı Newton'a altı Newton olur. elli üçün e, bakın on Newton beşin iki katı. elli üçün karşısı dördün iki katı yani sekiz Newton. otuz yedinin karşısı da üçün iki katı altı Newton olur. Bu durumda yukarı doğru toplam on iki Newton'luk kuvvet, sağa doğru altı Newton, sola doğru altı Newton, aşağı doğru da sekiz Newton'luk kuvvet olur. altı Newton'lar birbirini götürür. on iki ve sekizin farkı alınırsa yukarı doğru dört Newton kalır. dört Newton bileşke kuvvet. Dolayısıyla dengeleyici kuvvet, yani hareketsiz kalması için cismin uygulanması gereken kuvvet zıt yönde yine dört Newton olmalıdır. Doğru cevap B seçeneği.